Merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bugün Minecraft serimizin duyurusunu yapacaktım. LegendGaming01 oldu. Yalnız yapacak mıyım? Mühim bir soru. Tabii ki. Acaba yapacak mıyım? Tabii ki yapmayacağım. Arkadaşlarımla yapacağım bunu. Şimdi başlangıç yapmak istemiyorum. Şimdi arkadaşım gelecek. Aa, dondu. Evet, geldi. Evet, merhaba Steve Bey.
Merhaba.
Falan.
<laughs> İlkim.
İlkimin de kendi kanalı var. Orada abone olursanız ne var ne yok diye. Ya git.
Açıklamalar bölümünde.
Aynen, bunu yapabilirsem olaya koyacağım. Şimdi başlamayacağım şimdi. Sadece bunun duyurusunu yap dedim. Aynen, buraya bir ev yaparız.
Ben düştüm şu an.
Çok güzel olur.
<laughs> Kaldım.
Geldim. <laughs> En baştan fail yaptı İlkim.
Çık. Tamam.
Buradan İlkim'e teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi hiç başlamadan şöyle şu toprakta şöyle kalsın şurada, bu anlık olsun. Buraya bir ev yaparız işte, tavuklar falan.
<laughs> Elimde daha var.
Tamam, neyse ya. Neyse, bu sadece bir duyuru olacaktı. Tabii sadece İlkimle de yapmayacağım. Başka arkadaşlarımla yapacağım. Olabilir yani, yapabilirsem ama çoğunlukla İlkim olacak ya. Neredeyse çoğu bölümde olur. Hani çok buluşamazsak sadece olmaz ama çoğu bölümde olmaya çalıştıracağım İlkim'e. Ve çok gelemeyebilir, bazen buluşmamız gerekecek falan İlkim'le, onun için zor olacak. Ve şimdi benim Teog'um var. Onun için. Ondan sonra çok olur ama. Neyse. Videoyu ben artık kapatayım. Çok uzun olmasın. Aslında render falan yok ama yine çok uzun olmasın. Bu iş bittikten sonra zaten bir kanalım daha var. Arkadaşımla açtım. Büyük ihtimal o kanalı da bırakabilirim. Hani bu kanalda çok şey olursa. Oradan da bilgisayardan videolar gelecek artıdan Minecraft falan. Onlarla büyük bir kanal olmaya çalışacağız. Neyse, daha bunun zaten açıklamalı başka şeyler de koyacağım yani.
Aynen.
Başka video. İlkim sen hiç konuşmuyorsun da hep ben konuştum.
Ne diyeyim? Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ha, orada videolar hani bazen arasında Minecraft kasabilir.
Aynen.
Çünkü hem ben video çekeceğim hem de İlkim video çekecek. Sen çekeceksin değil mi?
Aynen çekerim.
Aynen. İkimiz çekeceğiz. İlkim gözünden de izlemek isterseniz ne var yoktan bakabilirsin. Tabii bunu değil, bu sadece benim duyurum. İlkim duyurusunu yaparsa zaten o başka bir video olacak.
Evet, ne var ne yok kanalımda Minecraft videoları da var. Yani daha onu da yeni açtım.
Aynen.
Bir kere bir tane var.
Hunger Games falan oynayacağız. Sonra şey neydi? Hide and Seek oynayabiliriz belki. O kesin değil. Başka oyunlar da oynayabiliriz. Asphalt 8 falan.
Eşek şekli falan.
Ha, sonra challenge'lar olacak başka arkadaşlarla. İlkim de yapmaya çalışırım da İlkim çok acı biber yemiyor.
<laughs> Aynen.
Onun için başka şeylerle yapmaya çalışırım onunla. Ama zorlarım ya. Bayağı zorlayacağım onu böyle. İşkence edeceğim resmen yapması için. Başka eşek şakaları olacak. Özellikle İlkime yapacağım bunu. Çok iyi yapacağım İlkime.
Ben kalmayacağım tabii ki.
Bayağı fazla. Görürüz. Görürüz.
Tam gizli kamera yerleştirdim.
Lades'te de öyle demiştin. Lades'te de öyle.
Ama Lades'te hep seni alıyordum. Alıyordum yani.
Ya git. En son Lades alamamış.
Okulda bana...
En son Lades alamamıştın.
Hayır, okulda bana okulda bana cips veriyorsun.
Video çektiğinizin farkında mısınız?
Evet, doğru, unutmayalım. Konuşmayaydın. Neyse, ben burayı keserim ya, sorun değil.
Ay, kesmek var şeyde, Capture'da. Neyse, devam edelim şimdi o zaman.
Heh, devam edelim. Bir an şey oldu tabii. Aksaklık oldu. Şimdi buradan başlayacağım.
İşte bu kadar challenge'lar, eşek şakaları dedik, oyunlar dedik. Başka pek bir şey geleceğini sanmam belki. Bilmiyorum ya. Belli olmaz. Vlog, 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 vlog.
Aynen vloglar.
Vlog.
Vloglarda üçümüz de falan çıkabiliriz.
Bir ilkim şuradaki şahsiyet sevilirse onu çekeceğim. Çünkü bana en çok yakın oturanlardan biri. Vurma. Yakın oturanlardan biri.
Canıma bakabilir misin?
<laughs> Senin o kadar niye canın az?
<laughs> Sen vurdun.
Hayır o kadar. Oha.
Bir de şu mantarın üzerinden düştüm bir kere. <laughs>
Heh.
Ya hayır hayır hayır.
Öldüreceğim. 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 Öldürüp bitireceğim bekle. Öldürüp bitirmedim.
Boost at bana boost.
Öldürüp bitireceğim.
<laughs>
Bir de ben daha bu programı kullanmasını bilmiyorum. Onun için İlkimden biraz şey alacağım. İlkim gel buraya. İlkim vallahi videoyu çok uzun tutarım.
Yakalamazsın ha.
Yakalayana kadar uzun. Aha!
Aa!
Aha!
Aa!
Yes be!
Hadi.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.